Herkese merhaba arkadaşlar, Stand Dövüş Sanatları'na hoş geldiniz. Şu an yanımda Eren Kubat var. Ee, çok uzun süredir video atamıyoruz çünkü belimi sakatladım. Belimin ağrısından dolayı video çekemiyorduk. Bugün size e, bir ataktan savunma, yani size sarılan birinden nasıl kurtulup kolunu kitlemeyi göstereceğiz. Ee, böyle bunu hem Eren yapacak hem de ben yapacağım. Hadi bakalım antrenmana geçelim. Evet arkadaşlar, hareketimiz bu kadar. Ee, şimdi size anlatacağım yani yapmanız gerekenleri. Şimdi öncelik birinci kural. Girdi. Size rakibiniz bu şekilde girdi. Yavaş gir lan. Bak şimdi tamam tamam gel. Ay, rakibiniz girdi. İlk yapacağınız sağ el bu taraftan tutmak. Tamam mı? Bu taraftan sıkıca tutuyorsunuz. Daha sonra bu kolla buradan tutuyorsunuz. Tamam mı? Rakibiniz bu şekilde kaldı. Artık altınızda rakibiniz, tamam mı? Bu bacağı buraya zıplayarak, bak böyle koyarak değil, zıplayarak. Zıplayarak buraya koyuyoruz. Bu şekilde vücudumuz yan oldu. Bakın bu da yan. Artık bu şekilde pozisyon aldık ama bunu bırakmıyoruz. Daha sonra bu alttaki bacağı yukarı doğru zıplatmaya çalışıyoruz. Bu tarafa. Bu sefer rakibi buradan çekiyoruz bu şekilde. Bu şekilde çektiğimizde rakibimiz yüzü yukarıya doğru bakacak. Tamam mı? Şimdi zıplıyorum ve ayağımı o tarafa alıyorum ve çekiyorum.
Şarjım bitti.
Ciddi olamazsın, full.
Bir şey nasıl söyleyeyim? Ha tamam. Devam et.
Tamam, kameraman hatası. Devam ediyorum.
<laughs>
<laughs> Buradan çekiyoruz, tamam mı? Kolu bırakmıyorum. Şimdi bir, iki, üç. Zıpladım ve yana aldım. Bu şekilde. Bakın şu an üstündeyim. Bakın şu an bu şekilde üstündeyim rakibimin. Burayı hala bırakmadım. O her şey yapabilir. Şu an tabii sıkı, buradan sıkıştırabilirim. Aynı şekilde böyle. Vurabilirsiniz ama vurmayın. Daha sonra bu kolu tutuyorsunuz. Yüksek, yüksek ihtimal o da sizi tutuyor olacak. O yüzden bu kolu çift elle buraya doğru çekin. Tamam mı? Bu kolu çektiğinizde alttaki ayağı yukarı doğru kaldırın bu şekilde. Daha sonra bunu sıkıştırın. İsterse elle tutsun, sıkıntı yok. Bu kol bizde artık, tamam mı? Güçlü bir şekilde buraya bastırıyoruz. Buraya değil. Eğer buraya çekerseniz boşlukta olduğu için can acımaz. Yani hiçbir şey olmaz. İsterseniz buraya çekebilirsiniz. Ama dediğim gibi buraları çok zararlı. Buraya çekebilirsiniz. İsterseniz bu tarafa çekebilirsiniz. Hiçbir sorun değil. Bunu bu şekilde bastırıyoruz. Ve yukarı doğru bacağımızı kaldırarak buradan canını acıtabiliriz. Bu kadar arkadaşlar hareket.
Şimdi eğer bunu hatalı yaparsanız olacakları göstereyim. Eren Bey iyi misiniz? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu hareketi eğer yanlış yaparsam böyle bir pozisyona düşüyoruz. Şimdi aynı şekil girdi. Ben ayağımı çift zıplattım diyelim, tamam mı? Bu tarafa çift zıpladım. Yaptım yaptım. Bu şekilde adam sizin, rakibiniz sizin üstünüze düşer. Bu şekilde size atak uygulayabilir. Eğer güçlü biri ise sizi tutup yere vurabilir. Tamam mı? Bu birinci hata. Evet arkadaşlar, ikinci hatada bacağı dümdüz almak. Yani arkaya geçmiyor. Gel. Şimdi böyle yaptı ya, ben bu ayağı böyle dümdüz yukarı zıplarsam hiçbir şekilde olmuyor. Ama bunu yana doğru çekerek zıplarsam bu şekilde vücut zaten yana dönüyor. Tabii Eren de çok güçlü. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da bir hata. <laughs> Gördüğünüz gibi, tamam mı? Bu şekilde yapmıyoruz. O yüzden vücudu döndürerek atlıyoruz arkaya. Şimdi hareketi tekrar gösteriyorum. Bu slow motion olacak. Kırıldı. <laughs> Ee, bu hareketi yapmadan önce böyle yumuşak bir zemin ayarlayın kendinize. Bu çünkü çok sakıncalı bir hareket ve sakat bir hareket. Ve de bunu başlamadan önce çok iyi ısınmanız gerekiyor. Biz yaklaşık bir buçuk iki saattir ısınıyoruz. Ee, özellikle omuzları, ıvır zıvırları, çünkü kolu çekmeli bir hareket. Kolu boşa almalı bir hareket. O yüzden buralara zarar verebilir. Arkadaşınızla bunu yavaş bir şekilde çalışın. Hareketi yavaş yapın. Çünkü acımaması önemli. O benim düşmanım değil. Tamam. Evet arkadaşlar, hareket bu kadardı gerçekten. Ee, basit bir hareket değil. <laughs> Genelde videolarda çok basit bir hareket değil mi? Basit bir hareket değil. Kolun ağrıdı mı? Tamam. Evet, hareket bu kadar ama dediğim gibi kesinlikle minderde çalışın. Ee, denemenizi Instagram'dan video çekip bana atabilirsiniz arkadaşınızla. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenip paylaşmayı unutmayalım ki herkes öğrensin. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere. Eren Kubat'a da teşekkür ederim. Kameraman Erin'e teşekkür ederim. Görüşmek üzere.